Kardeş. Eûzu billâhi Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biliyorsun dediği zamanın işâratü'l-icaz fi mevanil l Burada en önemli düsturu tefsirde metodolojisi Yani bir defa bir, bir grup ayetin daha önceki grup ayetle ve cinasmını izah ediyor. Birincisi bu. İkincisi o grup ayet içindeki cümlelerin birbiriyle olan irtibatını ve çinazmını açıklıyor. Üçüncüsü de her cümlenin terkip ve kelimelerindeki hikmetleri ve cihet nazmını anlatıyor. Şimdi biz birinciyi gördük dün bitirdik. Çok kısa zaten. Emma nadmul cümeli ba'diha ma ba'di. Cümlelerin bir kısmı ile olan ve çinazmına gelince. Fehve o da Evvela bu. Enne cümlete ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Eğer kulumuz Muhammed'e peyderpey 23 yılda indirdiğimiz Kur'an-ı Kerim'de en küçük bir şüpheniz varsa cümlesi kad vakaat fi mevki'iha'l münasibi. Çok münasip bir yerde gelmiştir. Neden? İz çünkü lemma emere'l Kur'anu bil ibadeti Allah Allah. Kur'an ibadetle emredince ya eyyühen nasu'budu da kennehu su ile sanki şöyle bir soru sorulmuş gibi olur. Keyfe narifu ennehu emrullah hatta yecibe el imtisalu veya yecibu. Yani nasıl biliriz ki Allah'ın emridir? Ta ki biz ona uyalım, uymak vacip olsun. Fakile böyle bir soru sorana denilir ki in irtepte şüphen varsa fecerrib nefseke. Kendini tecrübe et. Li tayak kana annu onun Allah'ın emri olduğunu gel bu konuyla tecrübe et <laughs> şüphen mi var <laughs> harika ve min vücuhi nazmi eyda yine yani cihat nazmlerden biri enel Kur'an Kur ı Kerim lema etne ala nefsii bi cümleti şu cümleyle yani zelikel kitap la raybe fihi hudallil muttaqin bu Kur'an denilen kitap var ya Onda hiçbir şüphe yoktur ve takva sahipleri içinde de mutlak hidayettir ayetiyle kendisini övünce Kur'an-ı Kerim sonra da bunun arkasından getirince methahu anlatabildim mi medhal müminini müminleri överek öyle değil mi Kur'an onları medihle arkasından takip edince sünmet sünnesetrada Anlatabildim mi? Methel müminine. Sonra müminleri met ederken araya izah getirince. Hangi noktada? Zemmel kafirine vel münafikin. Kafirlerin ve münafıkların aleyhinde ile alakalı cümleleri getirince. Sümme sta'kabel bil ibadeti ve tevhid. Sonra da Allah'a ibadet ve tevhid emriyle meseleyi takip ettirince. Yani ondan sonra bunu getirince hep getirince, c bu sefer adel Kur'an ilelevve. Kur'an-ı Kerim birinciye dönüyor. Nedir o birinci? Kendisini övdü ya. Bin nazari ila la raybe fi. Hani Kur'an demiş diye en küçük bir şüphe yok. O noktaya döndü. Ey yani emmel Kur'an'ı Kur'an feleyse kabilen lişşekki ve ribi ve raybi asla en küçük bir işkillenmeye veya şüphelenmeye kabil değil kabul etmez. Femer uyubukum sizin şüpheleriniz ey münafık ve kafirler illa min maradi kulubikum sizin kalplerinizin hastalığındandır ve sekameti tabikum yaratılışınızın hasta oluşundandır. Kema nasıl ki meşhur bir şiir bu. Bunu kim demiş? Şerefüddin el Buhsiri demiş. Kaside-i Bürde de. Ah, ah. Hmm. Babam bunu haftada yedi günde hatmederdi. Okurdu. İmam Busiri Hazretleri kaside-i birde. Kad yunkeru davu şemsi min ramedin maalesef bazen güneşin ışığı göze gelen bir hastalık göz hastalığı. dolayı inkar edilir. Ve yunferu ta'mul ma'i min sekamin bazı hastalıklar sebebiyle suyun da tadından nefret edilir. Yani hastalık ya <laughs> hastalık yani o tadını anlamama suyun hastalıktandır. Güneşin ışığını görmeme göz ağrısındandır. Ramet göz ağrısı demek, hastalık demek. Harika. Su güneş aynı su aynı. Tabii canım. Tabii. <laughs> Çok harika bir şey. Enteresandır bu İmam Busiri. Çok naklediyorum. Ee, İslam alimlerinin muhakkiklerine göre yani benim bildiğim iki kişi Henüz rüya halinde değil ya kaza halinde uyanıkken Resulullah aslında görenlerdendir. Bunlardan biri İmam Süyuti Hazretleri'dir. Hadise çok büyük emeği var biliyorsun. Bir diğeri de İmam Busiri Hazretleri'dir. Bu Kaside-i Bürde'den dolayı. Ha, yani normal. Hayır şöyle bunu anlatayım. İmam-ı Busiri Hazretleri bu Kaside'yi yazıyor. Bir yere geliyor. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته O öyle Allah'ın sevgilisidir ki Anlatabildim mi? Onun şefaati herkes tarafından rica olunur istenir. Dilik tutuluyor. Bir bakıyor karşısında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah tamamlıyor ikinci şeyi. Nedir? Ne diyorlar? Mısra'yı. Likulli Min minel ehvali muktehamin. Bütün dertlerin hepsine onun şefaati isteriz. Resulullah tamamlamış o ikinci beyti. Evet ben iman ediyorum. <laughs> ne tatlı bir şey. Uyku da değil. Hayır hayır. Yaka zaten canım. Dili tutulmuş. Bu el habibul lazı turca demiş karşısında Resulullah'ı görmüş deli tutulmuş. Hmm. Resulullah da li kulli haulin min el bütün şiddetli sıkıntılar ve belalar için her birine o arz edilir. Ona müracaat edilir. Onun kapsına gidilir. Çok tatlı. Bunu okuduk. Demek ki birinci ayet eğer peygamber kulumuz Hz. Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'dan en küçük bir şüpheniz varsa ayetinin kısaca izahı bu. Gelelim ikinciye. İkinci neydi? Ve emma nazmu fe'tu bi suretin min Bir benzerini getirin o zaman. O da bir sure. Bir sure onun benzerini getirin. Gücünüz varsa buna meydan okuma. Tehaddi diyoruz biz. Talem. Ey kardeş bil ki Enne hadi ceza şartı. Yani bu fetu yukarıdaki şartın cezasıdır. Biliyorsun şart cümlelerinde birinci cümle şart, ikinci cümle ceza cümlesi. Hani hangisi şart cümlesi? O da şu. Eğer bir şüpheniz varsa o zaman bir sure benzerini getirin. Ve ceza şartı şart cümlesinin cezası yelzemu en yekune lazimen li fi'l yani şart fiilinin lazımı olması lazım. Onun gereği yani. Eğer şüpheniz varsa o zaman benzerini getir. Yoksa benzerini getirmeye gerek yok uğraşmanıza. Ve lemma kânel emru bu emir ha bu da önemli. Fe'tu <seslak> Mesela ben sana derim ki bir su getir bana. Bu ricadır. Anlatabildim mi? Veya küçük adam büyüğüne der ki bana bir su verir misin? Bu da istirhamdır. Ama mesela senin düşmanına gel vuruyor mu vuru, onu bakalım hadi. Yani tacizdir bu da. <laughs> Tıpkı Muhammed Ali'nin gel bakalım gel gel hadi <laughs> demesi gibi. Taciz diyoruz biz buna. Karşı tarafı azze düşürmek. Bu da öyle. Emri tacizidir bu. Hep bunlar tabi <laughs> mani ilminin ve nahiv ilminin meyveleri. Ve lemma kânel emru taciziyen yani bir sure benzerini getir emri tacizi bir emirdir. Karşı tarafı azze düşürmek için. İster zeme takdire teşebbetuh. Sanki teşebbüs edin, aciz kalacaksınız. Teşebbesu var gibi anladın değil mi? Uğraşın, o zaman uğraşın. Öyle değil mi? Ve lemma kânel emru inşâen. O da aynı bir mesele. Emir iki kısımdır. Emir normalde inşa'dır. Özür dilerim iki kısımdır diyorum. Kelam iki kısımdır. Birisi haberi, haberdir. Biliyorsun fiili mazi, fiili müzari vesaire. Mesela geldi, gitti, yalan ve doğruya e, muhtemel olana biz haber diyoruz. Ama eğer yalan ve habere muhtemel değilse inşa diyoruz. 7-8 tane inşa var. Nehidir, emirdir, tereccidir te vesaire vesaire. Mesela diyorum ki git su getir daha olmamış. İnşa daha. Emir inşa olunca vel inşa inşa ise la yasiru lazimen şart değil. Yani getirmiş olmaları mümkün de değil zaten. Yezemu en yekuna lazimul emri ceza. Yem. Emrin lazımı ceza olur. Buyurun getirin. Wa huwa o da el -ledi. yani mecburiyet ceza dediği o. Huve min usuli manil emri. Emrin manalarının temellerinden olan vücub. Mecbursunuz getirmeye. Anlatabildim. Eğer şüpheniz varsa. Ayrıca sadece getirmek değil. Sümme vücubü teşebbüsü eydan. Yani getirmek üzere teşebbüs de şart. Eğer şüpheniz varsa niye teşebbüs etmiyorsunuz? La yazharu lüzumuhu lirraybi. Şüpheden dolayı bu teşebbüs etmeleri görünmüyor. Fakta da o zaman böyle bir durum gerektiriyor. Takdire cümelin vatviyetin tahte icazil aye. Ayetin icazlı izahı altında. Yani kısa izah etmiş. Yani ıtnap yok. Dürülmüş bazı cümleler var. Takdir edilmesi gerekiyor. Fet takdiri takdir şöyledir. İn kuntum fi raybin ennehu kelamullah. Eğer Kur'an'ın Allah kelamı olduğunda şüpheniz varsa en küçük bir işkiliniz, Yecibu aleykum an tetallamu i'cazahu. O zaman Kur'an'ın mucize olduğunu öğrenmeniz lazım. Vaciptir. Fe'innel mucize çünkü mucize olan bir şey la yekunu kelamel beşeri, insan sözü olamaz. Ve Muhammedun aleyhissalatu vesselam beşerun. Muhammed aleyhissalatu vesselam beşerdir. Ve yine eredtum zuhura i'cazih, eğer Kur'an'ın mucize olduğunu ortaya çıkarmak istiyorsanız, o zaman feceribu enfusekum. Kendinizi tecrübe edin. Liyathara azzukum ta ki aciz olduğunuz ortaya çıksın. O zaman fe bu aleykum et teşebbüsü. Yani bu benzerini yapmak üzere teşebbüs etmeniz de şarttır. Biti yani suretin min mislihi bir sure benzerini getirmek üzere. Müthiş bir şey değil mi? Felillahi derrut tenzili. Yani helal olsun tenzil denilen Kur'an'a o demek yani. Lillahi derrüke olan helal olsun sana derler. Anlatabildim mi? Ma evcezehu ve ma acezehu. Nasıl icazlı konuşmuş, nasıl da düşmanlarını azize düşürmüş, nasıl da bir mucize yapmış. Anladın mı? Harika bir cümle. Gelelim üçüncü cümleye. Ayrıca sadece benzerini getirirken başka bir mesele daha var. Ve emma nazmu ve du'u şuhedâekum bin dûnillâhi. Allah'ın dışındaki şahitlerinizi de çağır. Öyle değil mi? Hani sizin şairleriniz, belileriniz, edipleriniz vardı. Fe bi evcihim. Bunun da ciheti nazmı üç şekilde. Bir. Ve emmâ nazmu, Ha, öz ehaduha birisi şu. Yani cihetin şey, e, veçhi nazmı. Ennehum yekulûne azzûna. Derler ki efendim bizim aciz oluşumuz la yedullu ale beşer bütün insanlığın aciz olduğuna göstermez. O zaman fe efhemehum. İfham münazara tabiri. Karşı tarafı kendi deliliyle kapkara etmek, kömür gibi yapmak, susturmak. Efendim. efhemehum. Efhemehum, karşı tarafa anlatmak. Thanks. İfham münazara tabiri. İlmi münazara da. Onun için münazarayı da okuman lazım şu şeyden. Bizim Bediüzzaman'ın ilmi şahsiyetinden. Bir kavliyi şu sözle onları susturuyor. E ved'u şuhedâkum. Siz de kendi şahitlerinizi de çağırın. Yani tek başına değil. E kübera ekum ve ruvesâküm. Büyük saydığınız adamları reislerinizi de çağırın. Ve sani ikinci ve çinazım. Ennehum yez'umun. Onlar iddia ediyorlar ki. Enna biz lev aratma eğer Kur'an'a delille karşı çıksaydık femen yeltezimuna bize kim uyar kabul ederdi bizi ve yudafi kim bizi savunurdu yalnız kalırdık fe elkamehumul Kur'an-ı Kerim onların ağızlarına taş tıkıyor bi ennehu şöyle mâ min meslekin dünyada hiçbir meslek yok ki illa ve lehum ona taassupla yapışanlar vardır Baksana nice sahte at eşeğe tapan <laughs> insanlar var. Sahte şeyhler var. Ve <laughs> lev eğer siz Kur'an'a delille karşı çıksaydınız le zahre lekum şuhedâ'u yezubbûne ankum. Sizi savunacak şahitler ortaya çıkardı merak etmeyin. <laughs> Vay be harika bir ikinci veçin azım. Ve salisi üçüncü. <laughs> Enel Kur'an'e ki yekul. Kur'an-ı Kerim sanki şöyle buyuruyor. Lemme isteşheden aleyhisselam allah Teala yüce peygamberimiz Allah'ı, yüce Allah'ı şahit gösterince saddakahullah. Bu ayetle peygamberimizi tasdik ediyor. Ve <laughs> şehide ve onun lehine şahitlik yapıyor Allah. Neyle? Bi vad'i sikketi ala dava. Kur'an'ın mucize olduğu iddiasına sikkesini koyarak, mührünü basarak. Fe ve fe fi ve lekum eğer ilahlarınızda ve büyüklerinizde sizin için bir fayda varsa feduhum yani peygamber Allah'ı şahit gösterdi, e siz de şahit gösterin var mı? Onları çağırın ve bu illa nihayetü bihim. Bu onlarla alay etmenin son noktasıdır. Gelelim şu ayete. Bunu da okuyalım değil mi? Ne diyorsun? Çok lezzetli ya. Bakalım ama okuyalım boş ver. Ömrümüz gidiyor. Ve emma nazmu feillem tefalu. Yapamadınız o ki ki geleceğinde de velen <laughs> tefalu diyecek. Yani daha da yapamayacaksınız. Fezahirun açık bu. İzi takdiru. Bunun manasının takdiri şöyle. Fein cerrabdun fanduru. Tecrübe ettiyseniz bekleyin. Bakın. Fe illem takdiru gücünüz yetmediyse zahara az ve lem tefalu. O zaman acizliğiniz ortaya çıktı yapamadınız. Ve emma nadru ve lem tefalu ve tefalu. Yapamayacaksınız da cümlesinin ve çinazmı. Fe <laughs> keennehu lemme qale lem tefalu. Yapamadınız deyince sanki Kur'an-ı Kerim böyle deyince kıyle min canibihim. Bu alçaklar tarafından deniliyor ki ademu fi'lina fima mada. Geçmişte bizim yapamamamız, La yedullu azil beşeri fi ma ileride insanlığın bunu yapamayacağı manasına gelmez şeklinde zırlıyorlar. Buna karşı Kur'an-ı Kerim fekale cevap veriyor ve buyuruyor. Ve Gelecekte de yapamayacaksınız. Ferameze ilerleyeceğiz. Bu kelimeyle Kur'an'ın mucize olduğuna işaret ediyor. Bi selateti evcihim. Üç şekilde. Ehaduha birisi el-ihbaru bil Gelecekte de Kur'an'ın meydana gelmeyecek. Gaybı haber veriyor da ve gelmemiş. Ve kâne kemâ Kur'an nasıl haber verdiyse öyle oldu. Elâ <laughs> tera görmez misin? Ennel melâyine minel el arabiyeti. Yani milyonlarca Arapça kitaplar. Ma'a ile ila taklidi üslubi <laughs> tenzil. Kur'an'ın tenzil denilen Kur'an'ın üslubunu taklit etmeye meyleden binlerce, milyonlarca kitaplar bu tabi sevenleri tarafından. Dikkat edersen mesela Kadi Beydavi'nin tefsiri Elhamdülillahillezi enzele ala abdeyil kitabe şeklinde başlar. Sure-i Kehf'in başını taklit etmiş. Hmm. Herkes sevdiğini taklit etmeye çalışır. Ayrıca ve kesratil muanidin karşı çıkan inatçıların çokluğuna rağmen levfetteş daha araştırırsan lem yuafiku şeyun minha hiç biri buna uymamıştır Kur'an'a. Keenne nev'ahu sanki Kur'an'ın getirdiği üslubun tarzı fi şahsi. Kur'an'ın şahsına münhasırdır. Başkası kullanamamış. Fe imma huve tehtekül o zaman ya bütün Arapça kitapların altındadır haşa. Ve huve batılın bil ittifak. Düşman ve dostun ittifakıyla bu batıldır. Fe ma huve o zaman tek şık kalıyor. Kur'an değil. İlla fevkal külli, bütün Arabi kitapların üstündedir. Birincisi bu. Elveç vel ikinci İkinci icaza işaret eden cihet. Ennel <laughs> kat'a vel cezme bi ademi fi'lihim. Bir defa geçmişte onların böyle bir karşı çıkma yapamadıklarına dair kesin konuşma ve kesin kes ifade etme ma'at takri' aleyhim. Onların kulaklarına vurmakla, kafalarına vurmakla beraber ve tahriki asabihim damarlarını harekete geçirmekle beraber fi hadal makamil mushkili bu zor durumda ve fi hadal da'vel azimeti bu büyük davada onların kafalarına vurmaları vurmakla ve damarlarını tahrik etmekle beraber asla geçmişte yapamadıklarını ifade etmeleri alametun sadikatun gelecekte de yapamayacaklarını ifade etmeleri doğru bir işarettir ki ala ennehu Kur'an-ı Kerim veya Resulullah vasikun eminun hem güvenilir hem de mevsuk bir şeydir. Mutmainnun bimalihi ve mekali sözünde malında veya bima da diyebilirsin. Kendine ait her şeyde. Mal da güzel. Yani bu Resulullah'a döner dolayısıyla Kur'an'a döner. Vel veşü salisu nihayet üçüncü vecih yani mucizeliğe işaret eden bu ayetteki üçüncü cihet Ennel Kur'an ki ennehu yakul. Kur'an-ı Kerim sanki şöyle buyuruyor. İza kuntum umara el fesahati siz fesahat ilminin beyleriyseniz, reisleriyseniz ve eşedden nasi ihtiyacen ileyha ve fesahata çok ihtiyacınız varsa <laughs> ve lem taktediru ve siz güç yetiremediyseniz lem yaktedir <laughs> aleyhil beşer. Öyle değil mi? Bütün insanlık buna güç yetiremez. Niye sizsiniz fusahanın reisleri? Ve keza aynı şekilde fihi bunda işaretun ila şuna işaret var. Enne neticetel Kur'an elleti hiyel İslamiyetu. Neticesi İslamiyet olan Kur'an'ın neticesi, İslamiyet olan Kur'an'ın neticesi kemalem yaktedir ala nazirihâ ez mâdî. Geçmiş zamanda hiçbir sistem İslamiyet'in bir benzerine güç yetiremediği gibi keda ya'cis aynı şekilde acizdir. An misliha ez zamanul müstakbel. Gelecek zaman da İslamiyet'in bir benzerini getirmeye getirmekten acizdir kardeşim. Maşallah. Yaşa Kur'an-ı Kerim. Cezakumullahu hayran kethira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Euzubillahimineşşeytan. Bismillahirrahmanirrahim.